Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe ders kitabı Bir Kelaynak Anlatıyor metninin konu anlatımını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hemen hazırlık çalışmaları ile başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuza baktığımızda yaşadığınız yerdeki doğal ortamın özellikleri nelerdir? Anlatınız demiş. Evet arkadaşlar, herkesin yaşadığı bir doğal ortam var. Bu ortamın özelliklerini soruyor bize. Yaşadığımız şehirde doğal ortam insanlar tarafından kendi ihtiyaçları doğrultusunda düzenlenmiş, konutlar yapılmış, iş merkezleri, alışveriş merkezleri yapılmıştır. İkinci sorumuza baktığımızda çevrenizdeki doğal ortamda yaşayan canlıların yaşamını olumsuz etkileyen neler vardır söyleyiniz demiş. Doğal ortamda yaşayan canlıların yaşam alanlarının bir kısmı insanlar tarafından kısıtlanmış, işgal edilmiştir. Işıklandırmanın fazla olması göçmen kuşların göç sorunlarını oluşturmuştur arkadaşlar. Aşağıdaki metnin noktalama işaretlerine dikkat ederek not alma tekniğini kullanarak sesli okuyunuz demiş arkadaşlar. Metni sesli okuyarak dersimize devam edelim. Bir kelaynak anlatıyor. Bilmem adımı hiç duydunuz mu? Söyleyeyim duymadıysanız. Adım Kelaynak. Kimileri çirkin bir kuş olduğumu söyler. Böyle diyenler tüylerimin güneşte nasıl parladığını galiba hiç görmemişler. Görselerdi çirkin olduğumu söylemezlerdi. Aslında ben bunu aldırmıyorum. Beni güzel bulsalar ne çıkar, çirkin bulsalar ne çıkar. Benim derdim başka, hem de çok başka. Ailem dünyadan silinip yok olmak üzere. Böyle giderse soyum sopum kalmayacak. Adım bile unutulup gidilecek. İşte benim derdim, bundan daha büyük dert olur mu? Bir zamanlar bizim büyük, hem de çok büyük bir ailemiz vardı. Asya, Avrupa ve Afrika gibi büyük kara parçalarına yayılmıştık. Sayıca çoktuk. Bir havalandık mı ortalık kanat seslerimizden çınlardı. Ya şimdi söylesem belki de inanmayacaksınız, 70-80 kadar kaldık. Bir kısmımız Fas'ta yaşıyor. Bana ve aileme gelince yazın Türkiye'ye geliyor. Yazı burada geçiriyoruz. Kaldığımız yerin adını da belirteyim. Fırat Nehri'nin kıyısında bir kasaba var. Urfa'nın Birecik kasabası. İşte bu kasabada kalıyoruz yazları. Daha sonra ölmemeye, yok olmamaya çalışıyoruz. Kış gelince de Afrika'ya göçüyoruz. Bizim sayımız niye azaldı? Niye hızla yok olmaya başladık? Bakın bunu anlatayım sizlere. Biz kelaynaklar ekinlere zarar veren çekirgelerle besleniriz. Bu yönden çiftçilerin en büyük yardımcısı sayılırız. Çünkü bizim avladığımız çekirgeler olsun, ekinlere zarar veren öteki böcekler olsun çiftçilerin korkulu rüyasıdır. Onlar ekinlere bir dadandı mı çiftçiler emeklerin karşılığını alamazlar. İşte bunun için de çekirgelere, öteki zararlı böceklere karşı bir takım önlemler almaya başladılar. Bunun için de çekirgeleri, zararlı böcekleri öldürmek için tarlalarına zehirli ilaçlar attılar. Böcekler bu ilaçlardan zehirlendi. Biz de bu zehirli böcekleri yedik. Zehirlendik böylece. Pek çok arkadaşımız, soydaşımız bu yüzden öldü.
Bilirsiniz doğadaki yaratıklar arasında güzel bir denge vardır. Her canlı varlığıyla başka canlıların yaşamına katkıda bulunur. Daha doğrusu onlara yardım eder. Bir örnek vereyim. Güneş toprağa gömülen tohumun yeşermesini sağlar. Yeşeren tohum önce fidan, sonra ağaç olur. Ağaç yapraklarını döktüğü zaman altında verimli topraklar oluşur. Bu toprakta bitkiler yetişir. Bitkileri yiyen koyunlar etiyle sütüyle insanın besin ve giyim ihtiyacını karşılar. Bitkiler kirli havayı temiz havaya dönüştürür. Ayrıca bu bitkiler otla beslenen kimi hayvanlara, onlara da yırtıcı canlılara besin olur. Tarla farelerinin çakallara, çakalların kurtlara yem olduğu gibi. Doğadaki dengenin bozulduğunu bir düşünelim. Yaşamak çok güçleşir. Biz kelaynakları örnek vereyim yine. Bizim soyumuzun tükenmesi yaşadığımız çevreye büyük zararlar verecektir. Çekirgeleri avlayamayacağımız için çekirge akınları başlayacak, bitkileri tüketecektir çekirgeler. Bitkilerin tükenmesi yaşamı etkileyecektir. Kısacası doğadaki dengenin bozulması insanoğlu için büyük bir tehlikedir. Yalnız insan için mi? Tüm varlıklar için. Benden bir kelaynaktan söylemesi. Evet, birinci etkinliğimize bakıyoruz hemen arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde geçen deyimleri belirleyip metne olan katkısını söyleyiniz demiş. Çünkü bizim avladığımız çekirgeler olsun, ekinlere zarar veren öteki böcekler olsun, çiftçilerin korkulu rüyasıdır. Arkadaşlar, korkulu rüyasıdır. Bu bir deyimdir. Ailem dünyadan silinip yok olmak üzere, böyle giderse soyum sopum kalmayacak. Evet, silinip yok olmak. Beni güzel bulsalar ne çıkar, çirkin bulsalar ne çıkar? Ne çıkar arkadaşlar? Evet, cümlede geçen deyimler anlatım zenginliği oluşturmuş, cümlenin anlamı güçlendirmiştir. İkinci etkinliğimize baktığımızda okuduğumuz metnin konusunu ve ana fikrini belirleyip yazınız demiş. Konusu arkadaşlar kelaynak kuşlarının neslinin tükenmesidir. Ana fikir ise doğadaki dengenin bozulması başta insanlar olmak üzere tüm canlılara zarar vermektedir. Üçüncü etkinliğimize bakıyoruz hemen. Okuduğunuz metnin içeriğine yönelik aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Metindeki anlatım kimin ağzından yapılıyor? Metindeki anlatım kelaynak kuşunun, şöyle yazalım arkadaşlar, kelaynak kuşunun ağzından yapılmaktadır. Anlatıcının dert dediği nedir? İnsanlar bu duruma çözüm bulabilir mi? Anlatıcının dert dediği kelaynak kuşlarının soyunun tükenmesidir. Evet, çözüm bulabilirler, koruma altına alabilirler diyoruz. 3. Anlatıcı kendileriyle ilgili hangi bilgileri veriyor? Bakın hangi bilgileri veriyor bize? Göçmen bir kuş olduğunu, yaz aylarında Birecik'e geldiklerini, kış aylarında ise Fas'ta yaşadıklarını, soylara tükenmek üzerine olduğunu, en fazla 78 tane kaldıklarını anlatıyor. Kelaynak kuşlarının doğaya ve insanlara faydalı olduğunu, çekirgeleri yiyerek çiftçilere fayda sağladıklarını anlatıyor.
4. Anlatıcı kendilerinin doğaya hangi faydaları sağladıklarından söz ediyor. Ekinlere zarar veren çekirge ve diğer böcekleri yedikleri için çiftçilerin ürünlerinin daha fazla olmasını sağladıklarından söz ediyor. Beşinci sorumuz doğanın dengesi. Doğadaki uyum ne zaman bozulmaya başlıyor? İnsanların tarımda kullandıkları ilaç ve zehirler ile denge bozulmaya başlamıştır arkadaşlar. Dördüncü etkinliğimize bakıyoruz. Okuduğunuz metinden söz sanatlarına yani kişileştirme, konuşturma, tezat, abartma örnekler bulup yazınız demiş. Bilmem adımı hiç duydunuz mu? Söyleyeyim duymadıysanız adım Kelaynak. Burada ne vardır arkadaşlar? Konuşturma vardır. Beni güzel bulsalar ne, çirkin bulsalar ne? Burada güzel çirkin tezatlık vardır arkadaşlar. Zıtlık. Bitkiler kirli havayı temiz havaya dönüştürür. Evet, kirli hava, temiz hava. Yine burada da tezatlık vardır arkadaşlar. Bir havalandık mı ortalık kanat seslerimizden çınlardı. Burada da abartma vardır. Benim derdim başka, hem de çok başka. Burada da arkadaşlar kelaynak kuşu kişileştirilmiştir. Kişileştirme vardır diyoruz. Beşinci etkinliğimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde geçen yönlendirici, geçiş ve bağlantı ifadelerini tespit edip altlarını çiziniz demiş. Evet, bacalardan çıkan dumanlar havayı kirletmiş. Bir başka deyişle insanlar ciğerlerine temiz hava yerine duman doldurmaya başlamışlar. Evet, bir başka deyişle geçiş ifadesidir arkadaşlar. Kuşlar kaçmış dumandan dünyada özellikle temiz havalı yerler aramaya koyulmuşlar. Bunlar bize sıradan insanlar da söylüyor ama burada da arkadaşlar bakın bağlantı ifadelerinden insanlar birçok fabrika kurmuş fakat bu fabrikaların atıklarını ne yapacaklarını hiç düşünmemişler. Doğa kirliliğe karşı tepki vermiş. Oysa ki insanlar bu tepkiden rahatsız olmamışlar. Doğaya karşı yapılanlar önlenmeli. Aksi takdirde doğa kendisi önleyecektir. Öğretmenimiz doğayla ilgili slogan hazırlamamızı istedi. Özellikle nesli tükenen hayvanları koruyucu özellik sözleri kullanmamızı belirtti. Evet arkadaşlar, cümlelerde geçen yönlendirici, geçiş ve bağlantı ifadelerinin altlarını çizdik. Altıncı etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıdaki parçada hangi anlatım biçimlerinden ve düşünceyi geliştirme yollarından yararlanmıştır yazınız demiş. Bir zamanlar bizim büyük hem de çok büyük bir ailemiz vardı. Asya, Avrupa ve Afrika gibi büyük kara parçalarına yayılmıştık. Sayıca çoktuk. Bir havalandık mı ortalık kanat seslerimizden çınlardı. Ya şimdi söylesem belki de inanmayacaksınız. 80, 70, 80 kadar kaldık.
Biz kelaynaklar ekinlere zarar veren çekirgelerle besleniriz. Bu yönden çiftçilerin en büyük yardımcısı sayılırız. Çünkü bizim avladığımız çekirgeler olsun, ekinlere zarar veren öteki böcekler olsun, çiftçilerin korkulu rüyasıdır. Onlar ekinlere bir dadandı mı çiftçiler emeklerinin karşılığını alamazlar. İşte bunun için de çekirgelere, öteki zararlı böceklere karşı bir takım önlemler almaya başladılar. Bunun için de çekirgeleri, zararlı böcekleri öldürmek için tarlalarına zehirli ilaçlar attılar. Böcekler bu ilaçlardan zehirlendi. Biz de bu zehirli böcekleri yedik, zehirlendik böylece. Pek çok arkadaşımız, soydaşımız bu yüzden öldü demiş. Anlatım biçimlerinden arkadaşlar öyküleyici bir anlatım yapılmış, bilgilendirici bir metindir diyoruz. Düşünceyi geliştirme yollarından sayısal verilerden yararlanılmış ve karşılaştırma, örnek gösterme yapılmıştır arkadaşlar. Devam edelim 7. etkinliğimiz ile. Aşağıdaki dize ve cümlelerde geçen çekimli fiillerin altını çizerek belirtiniz. Altını çizdiğiniz fiillerin kip ve kişilerini yazınız demiş. Bayrak bayrak dilimizde türkümüz, sığmaz zamanlara Atatürk'ümüz. Evet, bayrak bayrak dilimizde türkümüz sığmaz. Evet, şöyle çizelim. Sığmaz. Geniş zaman olumsuzu. Üçüncü tekil şahıs. Yürüyelim, koşalım, hızlandıkça coşalım. Evet, yürüyelim, koşalım, hızlandıkça coşalım. Bunlar da arkadaşlar koşalım, coşalım. İstek kipi birinci çoğul şahıs. Bir gün olup kucağına ulaşsam, gözlerinden döksem sevinç yaşını. Evet, burada da arkadaşlar dilek şart kipi birinci tekil şahıs. Ulaşsam, döksem. Dilek şart kipi. Yeni evinizde güle güle oturasınız. Yine burada da arkadaşlar ne vardır? Bir istek vardır. O zaman istek kipinin ikinci şahıs, çoğul şahıs eki diyoruz. Biraz hızlı yürümelisin. Melimalı neydi arkadaşlar? Gereklilik kipiydi. Yürümelisin kim? Sen. İkinci tekil şahıs eki vardır. Bana bir masal anlat. Anlat emir kipi ikinci tekil şahıs. Kim anlatacak? Sen. İkinci tekil şahıs. Doğayı sevelim, ormanları koruyalım. Evet, sevelim, yapalım. İstek değil mi? Ormanları koruyalım. Birinci çoğul, birlikte yapalım, koruyalım. Çoğul şahıs eki diyoruz. Çocuklar tatile gitse mi? Gitmese mi? Burada da şart var. Gitse, gitmese. Evet. Kim gitse o. Üçüncü tekil şahıs diyoruz. Yarın bize gelmeliler. Yine melimalı gereklilik kipi arkadaşlar. Kim? Onlar. Üçüncü çoğul şahıs eki. İnsanları sev, çiçekleri koru. Emrediyor değil mi? İkinci tekil şahıs eki diyoruz arkadaşlar. Sekizinci etkinliğimize bakıyoruz. Kirli bir doğada niçin yaşamak istemezsiniz demiş arkadaşlar.
Sorusuna cevap alamayacak hikaye edici bir metin yazınız. Yazınızda anlatım bozukluğu, yazım ve noktalama kuralları bakımından düzenleyip arkadaşlarınızla paylaşınız demiş arkadaşlar. Kirli bir doğada yaşamak adlı bir metnimiz var. Hikaye edici bir metin yazdık. Ece küçük bir kızdı. Ailesiyle birlikte büyük bir şehirde yaşıyordu. Ece şehir hayatından hiç hoşlanmazdı. Çünkü şehirde her yer kirliydi. Hava, su, toprak her şey kirliydi. Ece kirli bir doğada yaşamaktan nefret ediyordu. Çünkü kirli bir doğa onun sağlığını ve mutluluğunu bozuyordu. Ece kirli bir doğada yaşadığı için sürekli hasta oluyordu. Kirli havaya soluduğu için nefes almakta zorlanıyor, öksürüyor, hapşırıyordu. Kirli suyu içtiği için mide ağrısı çekiyor, ishal oluyordu. Kirli toprağa dokunduğu için cilt hastalıkları yaşıyor, kaşınıyor, kızarıyordu. Ece kirli bir doğada yaşadığı için doktor doktor geziyor, ilaç ilaç içiyordu. Ece kirli bir doğada yaşadığı için mutsuz oluyordu. Kirli bir doğada oyun oynamak, eğlenmek, keşfetmek mümkün değildi. Ece kirli bir doğada arkadaş bulamıyor, yalnız kalıyordu. Kirli bir doğada güzel şeyler göremiyor, hayal kuramıyordu. Ece kirli bir doğada yaşadığı için sıkılıyor, üzülüyor, korkuyordu. Evet, Ece temiz bir doğada yaşamak istiyor. Temiz bir doğada sağlıklı ve mutlu olabileceğini biliyordu. Temiz bir doğada oyun oynayabilecek, arkadaş edinebilecek, güzel şeyler görebilecek, hayal kurabilecekti. Ece temiz bir doğada yaşamak için dua ediyordu. Bir gün Ece'nin babası ona bir sürpriz yaptı. Ece'yi alıp şehirden uzakta küçük bir köye götürdü. Köyde Ece'nin gözleri parladı. Çünkü köyde her yer temizdi. Hava, su, toprak, her şey temizdi. Ece temiz bir doğada yaşadığını gördü ve çok mutlu oldu. Ece temiz bir doğada yaşadığı için sağlıklı oldu. Temiz havayı soluduğu için rahat nefes aldı, öksürmedi, hapşırmadı. Evet arkadaşlar, devam edelim. 9. Etkinliğimiz ile aşağıdaki cümleler belirtilen fiili kipleriyle tamamlayınız. Bu konuyu babama nokta nokta, evet, hatırlatmak gerekli kipi birinci tekil kişi arkadaşlar. Hatırlatmalıyım. Şöyle yazalım. Hatırlatmalıyım. Şu yolu nokta nokta izlemek. Emir kipi ikinci çoğul kişi. Şu yolu ne diyebiliriz arkadaşlar? İzleyin. Evet, yazalım. Şu yolu izleyin. Dilerim senin de başına nokta nokta gelmek istek kipi üçüncü tekil kişi demiş arkadaşlar. Üçüncü tekil kişi gele. Dilerim senin de başına gele. Evet. Yavrucuğum biraz da ders çalışmak şart kipi ikinci tekil kişisi ile bu da çalışsan. Evet. Şart. Biraz ders çalışsan diyoruz arkadaşlar. Şöyle yazalım. Biraz ders çalışsan. Bu soruyu öğretmene nokta nokta sormak gerekli kipi üçüncü tekil kişi. Evet, sormak gerekli melimalıydı değil mi? Gerekli kipi arkadaşlar. Sormalı. Üçüncü tekil kişi olduğu için sormalı şeklinde yazıyoruz.
Evet, biraz nokta nokta iyi olacak. Dinlemek şart kipi birinci çoğul kişi, şart kipi birinci çoğul arkadaşlar. Dinlensek. Evet, dinlenmek, dinlensek. Konuşmayı bırak da nokta nokta yürümek emir kipi ikinci tekil kişi. Emir kipi ikinci yürü değil mi? Konuşmayı bırak da yürü diyoruz. Ullar köprü nokta nokta basıp geçme olmak. Evet. Köprü olsa, ulular köprü olsa değil mi? Şart kipi olsa basıp geçme. Bugün sinemaya nokta nokta mi gitsek, istek kipi birinci çoğul kişi. Evet, gidelim mi şeklinde tamamlıyoruz istek kipi. Gidelim mi? Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizi de tamamladık. Sonraki ders hazırlık bölümümüz var. Mevsimlerin özellikleri üzerinde bir araştırma yapınız demiş. İlkbahar soğuk kış aylarının ardından gelen ilkbaharda ağaçlar yeşermeye başlar, çiçekler açar ve kuşlar cıvıltılarıyla baharı müjdeleyen şarkılarını söyler. Yaz sıcaklık ve güneşin hakim olduğu mevsimdir. Plajlara koşar, serin sulara dalıp serinleriz. Sonbahar yaprakların yavaş yavaş sararmasıyla birlikte hava serinler ve doğa kırmızı, turuncu ve sarı tonlara bürünür. Ağaçlar yaprak dökerken meyve ve sebzeler olgunlaşır. Sonbahar aynı zamanda hasat mevsimi olarak da bilinir. Kış soğuk ve karlı günlerle tanınır. Doğada sessizlik hakimdir ve beyaz bir örtüyle kaplanır. Evet, fable türünün özelliklerini araştırınız. Karakterlerin çoğu zaman hayvanlardan seçildiği, güldüren ve bilgilendiren bir metin türüdür. Arkadaşlar, fable türünün özelliği de bu şekildedir. Evet, Bir Kelaynak anlatıyor metnini bu şekilde arkadaşlar etkinliklerini paylaşmış olduk. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.